Real. Running in circles, never leave me alone. Say I don't answer the messages or pick up my phone. Say we all need some time just to.
Evet arkadaşlar. Bugün Tuna ile birlikte Standoff 2 oynuyoruz. Ama Tuna'nın sesi muhtemelen size gelmeyecek. Çünkü onu ayarlayamadık hala. Siz biliyorsunuz, bize söyleyebilirsiniz. Tuna'nın sesi gelmiyor arkadaşlar. Sadece benim sesim geliyor. Şimdi Tuna karşıda, onunla savaşacağız. Tuna'yı sadece ben duyabiliyorum. Onun için ben konuşacağım arkadaşlar. Beni deli zannetmeyin. Tuna ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Map seçebiliyor mu da bu rastgele geldi. B'ye gel hadi. Evet arkadaşlar, bugün Tuna'yı sniper atışlarımla mahvedeceğim. Geldim B'ye. Neredesin? Evet. Tuna bıçak attı arkamızda arkadaşlar. <laughs> Bıçak, kasadan bıçak çıkartıyor. Tuna 4 saniyede seni öldürebilir miyim? Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi Tuna'yı en dandik silahla, yani Deagle'la öldürmüyorum. Deagle'la hemen öldüğü için Tec 9'la vuruyorum. Tec 9. Evet arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Ben şöyle yapacağım. İnşallah ses kaydediyordur arkadaşlar. Bir sorun olmaz. Çok, çok, çok sesli konuşma. Ben B'deyim, gelsene. Git oğlum buradan. Bak vallahi sıkarım, git buradan. Git buradan. Benim oyun birden kastı sana. Abi çok psikolojik etki oluyor.
<laughs> Acıyor. Acı. Arkadaşlar Tuna acıyor diyor. Tabii oğlum, bu savaş oyunu acıyacak. Daha ne istiyorsun? Seni AK ile öldüreceğim. AK ile. Senin oyuna alakası yok mu Tuna? Senin oyuna alakası yok mu? Ben de bomba attım. Neredesin sen şu an? Evet. Operasyon başlasın. Tamam, nereden? Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Evet. Bunu sen istedin. Deagle'la USP var bende. Çikolata gibi tatlısın. Telif yiyeceğiz. Nasılsın? Oğlum <laughs> benle oyun oynamıyor da kediyle konuşuyor lan. Aa beni vuracak ha. Aa beni vuracak, vallahi beni vuracak. Aha beni vuracak. Silahımı sana atıyorum. Bak attım silahımı, gördün mü? Silahım orada benim o. Ses kas, ses kas. Canım bir arkadaşlar, görüyorsunuz. Harbiden canım bir. Ben oraya gelemeyeceğim. O 30 saniyen kaldı. Hayır hayır. Ben kaybedeceğim. Zaman bitince. Acaba neredeyim? Var. Hayır oğlum, bombayı kurunca zaman duruyor. Bak. Çikolata gibi tatlısın. Telif yiyeceğiz nasıl?
Bana bir vursan Allah Allah korkacağım. Neredesin? İnşallah A'da değilsin. A Allah kahretsin ya. A'daymış. Ama sen pusuyorsun. Pusuyorum hayır. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bir şey demiyorum. 6 dakikadır. Şarjıma. 25 mi? Benimki. Neredesin? Kör oldun. Kör oldun değil mi? Lan mermi bitti, mermi bitti. Sniper'a bir tane kaldı. Sniper alamazsın ki. Vuramadım. Hı? Neye dokunduğunda? Tabii ki de oğlum. Gelsene, neredesin? Dibindeyim. Ses kasıyorum oğlum ya. Ben senin yerini biliyorum. Aa, hayır hayır hayır. Neredesin lan? Ya tarıyor adam ya. Ya bir dakika bir dakika. Bir dakika ben alacağım. Şu an herkes beni deli zannediyor. Çünkü senin sesin duyulmuyor ya videoda. Evet. Arkadaşlar deli değilim, Tuna'yla WhatsApp'tan arkadan konuşuyoruz. Sandıkta mikrofon yok çünkü küfür falan ederim.
Aa, mermi bitti. Kör oldum. Oha. Ya arkadaşlar. Hile misin nesin ya? Ben de tarayarak geleyim. Bu arada neden videoda küfür ettim? Ben buraya bip koyayım mı, bip sesi? Evet arkadaşlar, demin bip sesinden sonra Tuna hiçbir küfür etmedi, duymadınız. Bip sesi koymuşumdur oraya. Ne? Ses değil, flash. <laughs> Onu ben de oluyordum ilk başladığımda. Ben senin nereden geleceğini az buz tahmin ediyorum. Da. Aa, arkandayım. Aa hayır. Sen neredesin? Ben A'dayım. Pusuyorum. Lan abi ya, ben orada olduğunu görmedim. Niye çıkmadım? Ya ben şimdi sana bilerek verdim. Şimdi pompalıyı alıp geliyorum. Ben şarjım az diye turu sana veriyorum. Onu bir bomba attım sana. Sen neredesin? Ben A'da gidiyorum. Ben sisin içine girdim. B'de bomba attım. Bomba kurdum ya B'ye.
<laughs> Bombalı bombalı. Aa, sniper almışım. Sniper almış. Gel Azerbaycanca konuşalım. Hadi arkadaşlar. Go! Ne diyorsun? Bir şey demedin değil mi? Ha tamam. Azerbaycan'dan gelenleri. Şimdi abi videoyu linç yersin. Ben buraya nasıl... Ya ben nasıl dıt sesi koyacağım bilmiyorum ya. Abi koyacağım da var da dıt sesi. Şey nasıl yapacağım? Ben de full ses kısık. B'ye neden gelmedin? Evet. Tabii oğlum B'deyiz. Aha, kesin B'de. Ben bomba kurmadım mı? Kurmamışım. As. Smoke içi gelir mi? Smoke içi, smoke içi. Smoke içi gelir mi? Gelir mi? Lan bekle, ben senin işini biliyorum. Şimdi şey yapıyorum. Şu bombayı kuralım. Bombayı kurduk arkadaşlar. Tuna Mefta. Tuna Mefta arkadaşlar. Vay, baya baya iyi vurdum. Açıkça söyleyelim mi? Kim alacak? Bence ben alacağım. Sniper var ya. Ama sen pompalıyla gelsen %100 bak. %100 diyorum alırsın. Sisten etkilendin mi şey bomba attım. Abi yanındayım. Bak görüyorsun ama bakmak istemiyorsun. Bravo. Tuna konuşma artık. Allah aşkına konuşma artık. Lan! Oğlum! O kadar hızlı nasıl geldin?
Tamam. Tamam, nereye? Nereden çıktın oraya? O kadar hızlı nasıl? Oha, hilesin oğlum. Nasıl yaptın? Gel göz. B'deyim, vurma. B'deyim, vurma. Ben de B'de tüneldeyim. Geldim. He, buradayım, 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 buradayım. Geldim. Ben seni görmedim ama. Tamam, başlasın, başlasın. Buraya kırmızı boya küfürlü montaj var, onları koyayım. Hayır hayır, şey adı nedir? Seni onun diyor ya. Ondan yapayım. Ben iyi montaj yapıyorum, bulayım. Belki introyu da değiştiririm ya. Silahlı videolar çekip silah falan yaparım. Ne, en son ne izledin? Ünal Turan. Ne yapıyordum? Ya oğlum mal mısın? Yine dıt koyacağım ya. Sen iyi misin Tuna ya? Ne olmuş? Allah aşkına mutluluk yapma ya. Ben buraya dıt sesi için montaj çok uzun sürüyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aa, senin sesin duyulmuyordu ki. Oley be. Evet arkadaşlar, Tuna'nın sesi duyulmuyordu. Ben de diyorum buraya dıt sesi koyacağım. Hiç uğraşmama gerek kalmadı arkadaşlar. Bu hayatı ben yaşıyorum yemin ederim. Arkaya şarkıyı koyayım. Sen neredesin baba? Senin silahını çaldım böyle. Yapma yapma. Kaç kaç. Ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Tuna'nın sesi gelmiyor. Onun için de bir program biliyorsunuz. Söyleyebilirsiniz. Herkese bay bay. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Vurulmak düşer. Bugün yine bana bana of çekmek düşer.